Herkese merhabalar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride iş yerine en baştan sistemi nasıl kurabilirsiniz? Onları anlatacağım. Ee, burada ilk başta tabii ki bir iş yerine başladığınız zaman ilk bakmanız gereken şey iki tane aslında. Bir, yönetimin tavrı. Yani siz ne yaparsınız yönetim gözünde başarılı olacaksınız. Kimisi deli gibi raporlama ister, kimisi hiç raporlama istemez. Kimisi deli gibi eğitim ister, kimisi eğitimi olabildiğince kesmeye çalışır. Yönetimi bir anlamanız lazım. Çünkü yönetimi anladığınız zaman gerekirse işi bırakacaksınız. O da var. <laughs> Çünkü adam piyon arıyordur. İkincisi iş kazalarını değerlendirmeniz lazım. Geçmiş iş kazalarını. Yani en çok hangi saatlerde iş kazası olmuş, hangi günler olmuş, hangi yaş aralığında olmuş, hangi cinsiyette olmuş, hangi makinede olmuş, hangi tarzda olmuş. Yani bunları değerlendirmemiz lazım. Ben normalde ilk bunu yaparım. Ama maalesef benden önceki meslektaşım şey yapmamış. Kaza kökten analizleri, Ramakkalı kökten analizleri yapmamış. Yapmadığı içindir de e, şey yapmıyoruz. E, ilk videoyu çekemiyorum. Onu ilerleyen zamanlarda çekeceğim. İş güvenliği uzmanı olarak şöyle tuhaf bir huyumuz var. E, yani şey yapmıyoruz. Görevimiz olan şeyleri yapmıyoruz. Görevimiz pardon görevimiz olan şeyleri yapmıyoruz. Görevimiz olmayanları illa yapıyoruz. Tatbikat yapmak iş güvenliği uzmanının görevi mi? Hayır. Ne bileyim e, şey iş güvenliği uzmanının görevi mi? İş, risk analizini tek başına yapmak iş güvenliği uzmanının görevi mi? Hayır. Kaz, kaza dönüşü eğitim vermek iş güvenliği uzmanının görevi mi? Hayır. Ama kaza kötü analizlerini yapmak, ramakkaları değerlendirmek iş yeri hekimiyle beraber iş güvenliği uzmanının görevi. Onları yapmıyoruz. Şimdi ilk başta tabii ki sözleşmeler, uzman sözleşmesi, katip sözleşmesi, e, uzman ve doktor sözleşmeleri, bunları geçiyorum. Yıllık çalışma planı, yıllık eğitim planı, yıl sonu değerlendirme planı. Yine bunlar da iş güvenliği uzmanının görev, yetki ve sorumlulukları hakkındaki yönetmelikte geçer. Yani direkt iş güvenliği profesyonelinin yapması gereken şeylerdir. Yıllık çalışma planına baktım. E, var. Tamam, bir şey demiyoruz. Var mı? Var yani. E, normalde yenilemem lazım ama onun üzerine çok durmayacağım. Yıllık eğitim planı yenilenecek. Var ama yenilenecek diye not almışım. Neden? Yıllık eğitim planı var ama sadece temel İŞ G eğitimlere değinilmiş. Mevzuatta kırk dokuz tane daha eğitim geçer. Yani şunları kastediyorum. Mesela bu benim e, yıllık çalışma eğitim planım. Genel konuları yazmışız. Teknik konular, sağlık konular zaten burada bitirmiş meslektaşım. E, bakın burada yirmiden sonra yirmi konu bunlar. yirmiden sonra bakın kaç tane konu geliyor. elli beş, kırk beş tane daha konu geçiyor mevzuatta. Yani bunların bir kısmı o iş yerine uygundur. yüzde onu belki uygun değildir ama e, bakın hepsinde yönetmelik maddesini de yazmışım yıllık eğitim planı. Bunları geçtim, bir de bu mevzuat dışı dış eğitimler dediğim konular var benim bir de. Yani ne bileyim kaza köklü analiz eğitimi, M H K eğitimi, davranış odaklı İ S G, NİBOŞ, sıcak işler eğitimi, L N G, pirses personeli. Hani o iş yerinin e, isteklerine göre, çalışma şekline göre değiştirilebilir. E bunu da bu arada Shopier'e koydum. Shopier'den satın alabilirsiniz bu yıllık eğitim planı.
Şimdi bu e, yıllık eğitim planını değerlendirdik. Risk değerlendirme ekibi oluşturulmuş mu? Mevzuatta geçiyor. Çünkü bakın burada anlattığım her şeyin karşılığında mevzuat karşılığını yazdım. Hangi yönetmelikte geçiyor, nasıl geçiyor? Ee, yıllık işte risk değerlendirme ekibi oluşturulmuş mu? Oluşturulmuş. Risk değerlendirme eğitimi verilmiş mi? Verilmiş. Risk değerlendirme mevcut mu? Var ama yenilenecek. Çünkü çok tutarsız bir risk değerlendirme. Risk değerlendirme aksiyonları alınmış mı? Tamam, siz bir risk değerlendirme oluşturmuşsunuz. İşte orada eksiklikler bulmuşsunuz. İki ay sonra iki ay termin vermişsiniz. Ama iki ay sonra ne oldu diye bakmamışsınız. Halbuki bu da direkt iş güvenliği uzmanının görevidir. Bakın mevzuata yazalım. Ee, bu risk değerlendirme yönetmeliği. İş güvenliği uzmanının görev, yetki ve sorumlulukları hakkındaki yönetmelik yazalım. Hani iş güvenliği uzmanı rehberdir deyip geçiyoruz ya sürekli, rehberdir. Bir kaza oluyor, biz sadece rehberiz. Bakın o rehberin altında neler geçiyor. Risk değerlendirme. İş sağlığı güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile çalışmalara ve uygulamasına katılmak. İşveren çalışmayı düzenler, iş güvenliği uzmanı katılır. Risk değerlendirme sonucu alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işveren öneride bulunmak, alınması gereken önlem kısmında konuşmak ve takibini yapmak. Risklerin takibini yapmak. Yani iki ay termin verdiniz. Bakın risk değerlendirme hiç olmasa bunu işverene soracaklar. Ama takibini bana soracaklar. Onun için bunlar şey biraz önemli konular. Aksiyon planı yok. Risk değerlendirme çalışanlara aktarılmış mı? Hayır, bu da aktarılmamış. Risk değerlendirmenin çalışanlara aktarılması bakın mevzuatta şöyle geçiyor. Hangi, hangi madde bu? İş yerinde çalışanlar, çalışan temsilcileri ve başka iş yerlerinde çalışmak üzere gelen çalışmalar, çalışanlar ve bunların işverenleri iş yerinde karşılaşabilecek sağlık ve güvenlik riskleri ve düzeltici önleyici faaliyetler hakkında bilgilendirilir. Sağlık ve güvenlik riskleri ve düzeltici önleyici faaliyetleri. Bunlar zaten risk değerlendirme oluyor biliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapabilirsiniz? Ya bu işte mesela diyelim ki pres makinesi var. Pres makinesinin risk değerlendirmesini yaptınız ekiple beraber. Ya o risk değerlendirmeyi fiziken sahada bulundurursunuz. Hani bazı iş yerlerinde görürsünüz P V C yaparlar, sahaya bırakırlar. Ya da bununla ilgili spesifik eğitim verirsiniz. Eğitim katılım formunuz olur. Bu yok. Makine bazlı risk analizleri var mı? Yok. Kimyasal risk analizi var. Özel politika risk analizi var. E, tahliye risk analizi belge bulunamadı. altı bin üç yüz otuz bir risk analizi, lojistik risk analizi, kaldırma operasyonları risk analizi, basınçlı kaplar risk analizi varmış. Elektrikli aletleri, iş yeri bina beklentileri, yüksekte çalışma. Yani ben bunları o iş yerinde bunlar lazım olduğu için yazdım. Hani siz inşaatta çalışıyorsunuz, değişir. Diyeceksiniz ki hocam bunları ayrı ayrı yapmak zorunda mıyız? Ben bir fabrikanın risk değerlendirmesini yaptığımda üç bin madde falan çıkıyor ortalama. Yani çok madde çıkarmak önemli değil de benim risk değerlendirme metodolojimi bilen bilir. E, hepsinin her maddenin karşılığında ya mevzuat karşılığı, mevzuat derken altı bin üç yüz otuz bir yazmaz orada. altı bin üç yüz otuz birin ilgili maddesi yazar. Yapı işleri yönetmeliği yazmaz orada. Yapı işleri yönetmeliği madde kırk altı bla bla yazar. Yani o madde bizzat yazar. E böyle üç bin tane madde çıkıyor. Adama bakıyorum bir inşaatın ya da bir fabrikanın iki yüz üç yüz maddede risk analizini bitiriyor. Eksik kalıyoruz. Eksik kalmamak için ben yazıyorum.
Acil durum ekipleri uygulama olarak eğitilmiş mi? Belge bulunamadı demişim. Dışarıdan gelen ziyaretçilere ve çalışanlara acil durumlar hakkında bilgilendirilmiyor mu? Mesela bakalım buna arkadaşlar. Tüm çalışanlar acil durum planlarıyla söndürme, kurtarma, koruma, ilk yardım ekipleri görevlendirilen destek elemanları hakkında bilgilendirilir. Yani e, şeyle ilgili bir bilginiz var mı? Hani ziyaretçilerle ilgili, bunlarla ilgili e, bir dışarıdan gelen adamlara şunu diyor musun sen? Kardeşim benim acil durum toplanma alanım burasıdır. İşte burada kimyasal sızıntı olur. O zaman maskeyi şuradan alacaksın. Burada işte yangın riski olabilir. O zaman güvenli bölge şurasıdır falan diye bir bilgilendirme yapıyor musunuz? Hayır. Acil durum ekipleri herkesin görebileceği bir pano asılmış mı? Acil durum tatbikatları güncel mi? Acil durum taskları hazırlanmış ve güncel olarak takip yapılıyor mu? Bence en önemli maddelerden biri. Acil durum, yani siz acil durum eylem planı yaptınız da e, işveren hangi aksiyonları alacak? Bir acil durum task demek görev demek. Acil durum aksiyonlarınız olması lazım sizin. Benim tahliyede on sekiz tane aksiyonum var, yangında elli beş tane aksiyonum var, kimyasal sızıntıda yirmi tane aksiyonum var gibi. Acil durum eylem planı kopyala yapıştır yapılıyor, imzalatılıyor, bir kenara bırakılıyor. Hiç iş yerini yansıtmıyor. Ya ben hep şunu diyorum arkadaşlar, kendiniz kendi yaptığınız işi ciddiye almazsınız, hiç kimse tarafından ciddiye alınmazsınız. Bu kadar basit aslında. Yaptığınız işi ciddiye alın. Yani e, siz olsanız bir tane kağıt imzalatıldı önümde, ondan sonra dosyaya kaldırıldı, bir de onun esamesi okunmuyor. Siz ciddiye alır mısınız bu çalışmayı? Almazsınız. Hani ciddiye alın. Kurul üyelerinin eğitimi tamam mı? Var diyelim. Kurul üç yönergesi var mı? Varmış. Kurul toplantı tutanakları varmış. Kurul denetim raporları. Bakın bu da çok atlanılan bir şey. Mesela kurul yönetmeliği ne diyormuş? İşveren ve işveren vekili kurulca hazırlanan toplantı tutanakları, kaza ve diğer vakaların inceleme raporlarına ve kurulca iş yerinde yapılan denetim. Bakın kurulca iş yerinde yapılan denetim sonuçlarına ait kurul raporlarını iş müfettişlerinin incelenmesini sağlamak amacıyla iş yerinde bulundurur. Yani her bir kurul üyesi denetim yapmak zorunda mevzuata göre. Bunun bir ya da bir altında ya da bir üstündeki madde. Bu yok. Hadi bunun altındaki de yok. İş sağlığı, işveren iş sağlığı ve güvenliği durumuyla ilgili yıllık rapor hazırlamak, o yılki çalışmaları değerlendirmek, elde edilen tecrübeye göre ertesi yılın çalışma programına yer alacak hususları değerlendirmek, belirlemek ve işverene teklifte bulunmak. İş yerinin iş sağlığı güvenliği durumu ile ilgili yıllık rapor hazırlamak. Nerede geçiyor? Kurul yönetmeliğine geçiyor. G bendiymiş. E bu var mı diyorum? Yok. Bu raporun içeriği de arkadaşlar e, Çalışma Bakanlığı'nın kurul rehberinde çok güzel anlatılmış. Hani e, Çalışma Bakanlığı'nın kurul rehberinde kurul yıl sonu raporu deyin. Mevzuata ne kadar uyup uymadığınızdan, iş kazalarının azalıp azalmadığından neler olması gerektiği hepsi yazıyor. Kaza bildirimleri düzenli yapılıyor mu? Kaza kökten analizleri yapılmış mı? Ramak kala kökten analizleri yapılmış mı? Ortam ölçümlerine geçiyorum. Gürültü, aydınlatma, toz, yani o iş yerine göre değişir artık. Bunlar var mı? Çalışan temsilci eğitimi var mı? Çalışan temsilci seçim ve duyuru evrakları var mı? Yeterli sayıda çalışan temsilci görevlendirilmiş mi? En sonunda temel İ S G eğitim katılım formları var mı? Bakın bir dosyada kırk iki yekpare evrak olacakmış. İşte bunların yirmi sekizi varmış, on dördü yokmuş bu iş yerinde. Bu otomatik formülü arkadaşlar. Bunu böyle yaparsanız bu olur. Bir de ben buna iki bin yirmi beş idari para cezasını koydum negatif olanlara.
Hani bunu da zaten bakanlığımız yayınlıyor. E, ve işverene sundum. Böyle olunca ne oluyor? Ha, bu arada şu kırmızı olan hepsi için, negatif olan şu on beş tanesi için döf açıyorum. Bunun altına e, tabii K V K gereği koyamıyorum ama bunun altına o döfler açılıyor. on beş tane döf oluyor ve bu bir rapor halinde işverene sunuluyor. Yani ben diyorum ki o raporda işte efendim riskler şeyinizi yaptım, İ S G dosyanızın kontrolünü yaptım. İşte on beş tane negatif bulundu. Bununla ilgili bir çalışma planı koymanız lazım. Bunu kim yapacak? Yani mesela tahliye risk analizi yok. Bunu kim yapacak? Ne zaman yapacak? E, kiminle beraber yapacak? Bu yapılmazsa para cezası ne? Döflerde bunları yazdım. Daha sonra diyorum ki bunlardan toplam sizin şu kadar T L e, ceza yeme şeyiniz var. Neden bunları koyuyorum? Çünkü bizim işverenler mevzuata uyup uymamayı çok sallamıyorlar ama para cezasını sallıyorlar. Yani biraz nabza göre şerbet vermek. Ee, şey, bunu da arkadaşlar İSGLOJİ Facebook ve Telegram grubuna koydum hediye olarak. Diğer dokümanlar ücretlidir. Shopier'de satılır. Bunlar e, hadi ilk başlıyoruz diye ilk iki tanesine ücretsiz koydum. Faydalanın. Hani bunu zaten buradaki amaç arkadaşlar mesela altı bin üç yüz otuz bir kontrol listesi. İlla gidin oradan alın demiyorum. Ben size bir fikir veriyorum. Ee, siz de yapın aynısını. Ne bileyim iş yeri bina beklentileri kontrol listesi. Dış alanlar kontrol listesi. Ama problem şu. Ben üç sene boyunca hiç kimseden bir şey istemeden bu işleri yaptım ama bir standart seksen avro, yüz avro standart alacak para kalmadı artık. Hani Shopier'i falan da zaten onun için açtım. Dediğim gibi isterseniz kendiniz yapın, isterseniz de Shopier'den alırsınız. Ama bu evrak İSGLOJİ Telegram grubunda da mevcut. İSGLOJİ Facebook grubunda da mevcut. Bu ilk videoydu arkadaşlar. Bu bir seri olacak. YouTube'da oynatma listesi halinde koyacağım. Instagram'a da koyacağım. İyi günler.